Evet, e, sandalyenin teslimatını aldık. İlk denemeyi Umut yeğenimize yaptırıyoruz. Nasıl Umut? E, denemesi güzel, iyi.
Denemesi güzel.
Şarjı da var akünün.
Ya evet, şarjımız var. Şarjlı teslim edilecek.
İnşallah şarjını dolduralım, öyle teslim edeceğiz zaten.
Evet. Kornamız var.
Aa, sağa sola dönüş de var.
Tabii ki.
E, Allah kimseye muhtaç etmesin bu sandalyeyi inşallah.
Amin. Amin. Kemerimiz mevcut.
Kemer de var, emniyet kemeri. Hmm, tamam.
Güvenliğimiz her türlü var.
Tamam. Tamam Umut'cum, teşekkür ederim. Denemeyi, sen denemeyi yaptın.
Rica ederim.
Evet.
Evet.
Yavuz abi merhaba. Abi Almanya'dan bir vatandaşımız e, sandalye gönderdi de. Şimdi kargodan teslim aldık, denemesini yapıyoruz. Eyvallah, görüşürüz. Görüşürüz, sağ olasın.
Diğer paralı olanlara duyurulur.
Nasıl abi?
Diğer arkadaşlara duyurulur.
<laughs> Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Evet arkadaşlar, e, sandalyeyi teslim aldık. Denemesini de yaptık. Gönderen vatandaşımızdan Allah razı olsun. Görüşürüz, hoşçakalın.